Selam arkadaşlar, selam. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Ezgim güzellik uzmanlığı kursuna gidiyor. Yakında diplomasını alacak. Şimdi bana bir makyaj yapacak. Hep birlikte görelim. Bakalım Ezgim ne kadar başarılı. Tamamen ellerimizi, yüzümüzü Ezgi'ye bıraktık.
Sen anlat bari. Şu anda nemlendiriyoruz yüzü. Makyajı hazırlayacağız.
Sen anlat, öğrenci sensin. Diploma alacaksın yakında.
Tamam.
Yüzümüzü nemlendir, öyle mi?
Evet, nemlendirdik ki vücudumuzu makyaja hazırlayalım.
Nemlendiriyormuşuz. Hiç bilmediğim, anlamadığım şeyler, inanın. Evet, yüzümüzü nemlendirdik.
Öncelikle ten makyajıyla başlayacağız.
Oh, gerçekten ferahlık geldi yüzüme.
Şöyle.
Fondöten.
Evet, alt bazımızdan sonra çok ağır bir fondöten değil bu. B B krem de diyebiliriz. Elime aldım. Sonra fırçayla belirli bölgelerini önce yayıyorum. Ben fırçayla dağıtıyorum. Çoğu kişi sünger de kullanabiliyor. Açabilirsin gözlerini bu arada. Gözlerini <laughs> işlem yapmıyorum çünkü.
Ezgin bu arada size bilgi veriyor. Bakalım öğrenciliği nasıl gidiyor. İyi bir çalışkan bir öğrenci bu arada. Hocalarını arıyorum, görüşüyorum.
Bu ilkin zaten çok hafif uyguladım varlığı arasında. Bu sefer farklı bir B B krem kullanıyorum. Daha onun ten rengine yakın olabileceğini düşündüğüm. Ve bunu bu sefer göz altına doğru da getiriyorum. Gözlerini açıp yukarıya bakarsan göz çevresine daha tampon hareketleriyle. Siz ne kadar uslu bir müşterisiniz.
Sakinimdir.
Müzik de açabiliriz bence.
Açalım.
Biraz bana doğru bakarsın hayatım.
Ne kadar kibar görüyor musunuz arkadaşlar? Bana hayatım diyor.
Gözlerini açarsan. Şöyle.
Anam bu da zormuş ya.
Bana yanaşır mısın biraz hayatım? Şimdi bir de kapatıcıyı süreceğiz göz altına.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kurbanlık koyun gibi buradayım. Vallahi billahi siz istediniz diye yapıyorum. Ki şu an saat sekiz. Sanki makyaj yapıp nereye gideceğim?
<laughs> Bize süsleniyorsun.
Gecelere akacağım. Gecelere çat çat çat.
Kaşlarını kaldır hayatım. Aşağıya bak. Şu kısımlara, aydınlatmak istediğim kısımlara, kapatmak istediğim yerlere uyguluyorum. Birazcık da burun üstüne kontürünü zaten yapacağım. Biz bunu dağıtalım, gelelim. Kapatıcıyı sürdük. Tekrardan bir fırçayla üstünden geçiyorum. Şu an kamerada çok beyaz duruyorsun biraz ama merak <laughs> etmeyin, onları toparlayacağız. Bakingini yapacağız. Şimdi de göz makyajından devam edeceğim. Ama ondan önce gözü de sabitlemek için pudra kullanıyorum ben. Fırçamı olursa evet buldum. Gözlerini kapatırsan hayatım. Biraz da kaşlarını kaldır. Gözleri sabitliyorum. Tekrardan şöyle bir uyguluyorum.
İnanın ben nikahımda bile makyaj yaptırmadım, yemin ederim. Bir rimel bir rujdu.
Bir de şimdi göz kapaklarına birazcık şekil vermek amacıyla böyle çok abartılı şeyler şey yapmayacağız. Günlük kullanabileceği tarzda bir makyaj yapacağız. Tekrar kaşlarını kaldırmanı rica edeceğim. Teşekkür ederim. Aynı işlemi öbür tarafa yapıyorum. Korkma hayatım. Dağıtıyorum. Kaşlarını kaldırmanı rica edeceğim. Şöyle yüzünü döndürüyorsan.
Öbür taraf bakayım. Bana bak hayatım. Düz bir şekilde. Biraz da şöyle aynısından burnuna doğru getiriyorum. Konturunu yapacağım çünkü. Şuralarına da. Şimdi öbür tarafıyla
Ezgin bir günde protez tırnak yapacak bana. Protez tırnak da yapıyor çünkü.
kaşlarını kaldırır mısın?
Ama bir saat sonra çıkaracaksın Ezgi.
Tamam. Daha kesik uçlu bir fırçayla yapıyorum bunu. Şöyle. Şöyle. Burnun ucuna. Şöyle durduralım. Gözüne devam ediyoruz. Kalem süreceğim. Asansörlü bir göz kalemiyle. Şunları şöyle koyayım. Şöyle. Biraz bana doğru eğilir misin hayatım? Kafan çok yukarıda. Şöyle biraz göz altına. Göz yanına. Yukarıya bak. Zaten bunu dağıtacağım ben. Şöyle gelişi güzel biraz kondurdum.
Hafif bir makyaj olsun.
Hafif, çok değil zaten. Aşkım normal bak bana. Şunu da şöyle dağıtacağım. Kapatır mısın gözlerini? Hafif bir buğultu verdim.
Arkadaşlar bu kadar makyaj için uğraşan var mı? Eziyet bu ya. Ana.
Evet. Var.
Eziyet bu.
Biraz da şuradan parlaklık vereceğim. Şu şekilde. Yine Berkut'un bronzu ile veriyorum bunu. Kaşlarını kaldır yukarıya hayatım.
Sonra da <clears throat> yanakları şekillendireceğiz. Gözlerini açabilirsin hayatım. Şöyle. Biraz bana doğru şöyle yaptım. Yanak tarafını gösterip şöyle biraz daha bronz bekletmek istiyorum. Çok hafif. Parlayalım her zaman. Şöyle bakalım. Hmm. Bak bakalım, bir tarafını göster, öbür tarafını. Bir de öbür tarafını göster. <laughs> Daha var. Pembe tonlarında.
Tonlarımız şeftali tonu. Değil mi Ezgi?
Şu an biraz bronzer yaptım ben sana. Şimdi bir de
Bronzermış, pardon.
parladık. Biraz da pembelik. Tatlış olalım. Şu çok gelenleri de şöyle bir süngerimi bulabilirsem. Sünger yardımıyla üstten şu kısımlarda olanları alıyorum. Şimdi kaşlarını şekillendireceğiz. Çoğu kişi bunu makyajın öncesinde de veya sonrasında da yapılabilir ama ben öncesinde değil de sonrasında yapmayı tercih ettim bugün.
Hiç anasına benzemiyor. Anasının gümbür gümbür sesi çıkıyor. <laughs> Ezgim sakin, yavaş.
E çünkü senin kanalın ve sen daha çok aslında bir şeylerin söylenmesi gerektiğini düşünüyorum. Güzel oldu. Biraz da aralarını dolduracağız birazdan. Biraz beni dinleyenler uyur bu arada. Deyip telefon çalıyor. Bir de dudağını işlem yapmadan önce nemlendireceğim. Ve o sırada da rimelini süreceğim.
Bu da nemlendirici.
Çok güzel koktu.
Çok güzel kokuyor <laughs> zaten onlar. İyisi geliyor insanın.
Hmm.
Şimdi kapat. Gözlerini açmanı istiyorum. Çok sıkı kapatma gözlerini. Please. Tamam, çok sıkı kapatırsan eğer alta yapışır. Yavaş, tamam. Aç gözleri, kapat. Aşağıya bakmanı istiyorum. Korkma, yavaş yapıyorum zaten. Bakayım, değdin mi lütfen aşağıya? Tamam, yukarıya. Tekrar kapat. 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 Yukarı. Korkma. Tamam, bana bakar mısın? Kırpma gözlerini. Tamam, bir tık birazcık değdi sağa sola.
Ezgi ne ara bu, bu samimiyetlik? Ah ayağım uyuştu. Bu kadar yaklaşıyorsun. Ne zaman samimi olduk bu kadar?
Kankanı çeker dersler. Şöyle alttan altı. Madem dağılmışken değdi, onu temizlemek değil de makyajın parçasıymış gibi göstermek her zaman daha iyi. Göz altlarını temizlemek için tekrardan bir son kapatıcı kullanıyorum. Kiko'nun yukarıya doğru bakarsın hayatım. Burayı süngerle kapatacağım çünkü fırça biraz daha ürünü aldığı için son temizleme işlemi yukarıya hayatım. Temizliyorum. Soluna doğru bakar mısın? Döner misin? Temizleme işlemi de bitti. Son olarak pudralama işlemi yapacağım. Baking yani günümüzde de artık. Yukarıya gözler ve bana doğru bakarsan teşekkür ederim. Önce konduruyorum, sonra dağıtıyorum. Burun kenarlarına da aynısını uyguluyorum. Yukarıya kondurup dağıtıyorum. Yukarıya, göz kenarlarına, burun kenarlarına. Bana bak. Biraz daha aşağıya kafanı hayatım. Pudraladık. Daha çerçeveleyeceğim. Tabii kendileri minimum, evet, küçücük. Çok küçücük. Aa, dudağını açarsan biraz. Misafirimiz geldi ve gitti.
Tamam, dur. Ve çerçeveyi de yaptık. Kiko'dan gloss'unu süreceğiz. Sürdük. Ay mükemmel parıldıyor. Ben buna bayılıyorum bu arada. Bayılmayan bir kadın daha. Ağzını kapatabilirsin hayatım. Şöyle yaptım.
Ezgi çok sürdün.
Hayır, çok güzel şu an. Dur. Bana bak. Biraz kafanı eğ. Son bir tekrar pudra yaptığımız için geçiş yapıyorum. Ve tamamlıyoruz. Kameraya bakarsan şöyle yanaş biraz daha yakından görsün.
Böyle de çek. Böyle de çek.
<laughs> Yakından baksınlar bir de. Sağ sol olarak gösterirsen. Bir de öbür tarafına.
Bir de böyle çek.
Şöyle.
Ezgim. Bir de böyle çek.
<laughs>
Ezgim. Tamam.